Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bu bardaklarla oyun oynayacağız. Bardakları böyle kule yapıp Eylül bu güzel atıyla onları yıkacak, değil mi Eylül? Sen şimdi ne yapıyorsun?
Ben bir düşüyorum.
Onları topluyorsun, değil mi?
O dedim.
Birazdan dizeceğiz onları, değil mi anneciğim?
Geçtim.
Aferin sana. Şimdi gel onlara kule yapalım hadi.
Şimdi yıkadım.
Evet, kulemizi dizdik. Şimdi Eylül Hanım hazırlanıyor. <laughs> Hadi bakalım Eylül. Bir dakika ben şöyle geçeyim. Bekle anneciğim. Dur şöyle geçeyim. Evet, hazır mısın? 1, 2, 3. Geliyor. Woo! Yıktı. <laughs> Alkış.
<laughs> Yavaş dedim.
Yavaşça mı yıktın? Ay bir sürü bardak oldu. Hadi toplayalım. Tamam mı?
Tamam, yiyorum. Değil mi?
Hıp hızlı gel. Eylül ne yapıyorsun anneciğim?
Ben bunu düşüyorum da sonra yapıyorum.
Hepsini topluyor musun?
Çocuğum da.
Tamam. Çok mu yoruldun? Yardım edeyim mi sana?
Ya
Tamam.
yapamadım.
Yorulmadın mı? Tamam o zaman. Bir sürü bardağın var değil mi Eylül? Aa, aklıma bir oyun geldi Eylül. Kaydıraktan kaydıralım mı hepsini? Tamam hadi. Sen topla onları. 1, 2, 3. Koş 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 koş. Evet. Yıkabilirsin Eylül. Çekiyorum seni. Ah yıkamadı. Git bir daha al bakalım.
Size yanlış.
Huu, yıktı.
Bir tanesini kaldı.
Evet, onları da yık, topla. Hepsini yıkalım.
Çok iyi oldu.
Çok mu? Yok, onları almana gerek yok. Al topu. Bu yıkılmayan top şeyler, bardaklar var ya. Onları onlar topunla yık. Anladın mı? Topunu al şimdi. Al topunu.
Ama bana oldu.
Ama bak <laughs> Ay, yıktın tamam. Bak bir tane kalmış yıkılmamış. Gördün mü bak orada. Topla onu yık. Wow, bravo sana. <laughs> Alkış. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik.
Neyse.
Bizi izlemeye devam edin.
Benim başı.